Merhaba Rüya. Merhaba anneciğim. Ne yapıyorsun aşkım orada? Evet, orada neyimiz var bizim? Öykü nerede Öykü? Hani Öykü'yü bulalım gel. Öykü geldi. Öykü buradaymış. Evet Öykü, sevgililer gününde neler yaptık anlat bakalım. Sevgililer gününde güzel böyle bir çiçeğimiz vardı. Ama biz bu gül yapraklarından ne yapacağız? Reçel yapacağız. Yapalım mı annem reçel?
Yemin et.
İki tane de balonumuz vardı. Bu çiçeği babası Rüya'ya getirmiş.
Anne o gerçek. Anne o maket çiçek ha.
Evet, bu çiçeği babası Rüya'ya getirmiş değil mi anneciğim? Kokla Rüya çiçeği bakalım. Rüya. Bir de balonlarımız vardı. Kalpli balon. Diğeri
Bir tane de pasta almıştı babam, onu yedik.
pasta almıştı çilekli. Onu yedik. Höp gitti. Dün bir tanesini yemiştim anneciğim. Kalpli balonumuza bakayım. İkisi de mi kalpli onun Öykü? Aa, biri inmiş. Rüyoş'a da ver annem. Rüyoş da oynasın. Rüya sen de oyna annem balonlarınla.
Anne yukarısını göster.
1, 2, 3, 4, 5. Annem gördün mü? Çiçeğimizi alır mısın yerden?
Almayacağım.
Verir misin onu bana? O benim çiçeğim Öykü. Ver onu bana. Öykü çiçeği ver. Annem çiçeği ver bana.
Hayır.
Ver kızım.
Ya anne maket bu ama.
Ne maketi anneciğim, canlı çiçek bu, görmüyor musun?
Ya cam çiçek değil.
Canlı. Ben bunu şimdi suya koyacağım. Bak ölüyor hatta. Değil mi Rüyoş'um? Bu canlı bak. Oh, mis gibi kokuyor hem de. Ablaya at annem balonlarını. Balonları patlatalım mı?
Evet.
Bence patlatmayalım. Rüya. Annem o zaten kendi kendine yarın öbür gün patlayacak. <laughs> Kırmızı balonlarımız var. Kırmızı balonlar. Kimin balonuymuş bunlar? Rüyoş'un balonu. Değil mi annem? Evet. At kızım havaya. At annem havaya balon. Aferin benim kızıma be. Bir daha at Rüya havaya.
Anne benim çek.
At annem.
Anne benim çek.
Aferin. Rüya, Öykü top oynar gibi balonla oynuyor. Balon öyle oynanmaz kızım.
Oynanır.
At annem havaya. Balon oynamasını Rüyadan öğrenin. Kaldır annem havaya. At annem havaya balonunu. Bak gördün mü nasıl atıyor?
Hani bir tane bir şey var ya, rüya oturmuyor. Böyle ses çıkarınca erkek.
Korktu.
Bakın şimdi. Anne bakın.
Korktu. Hayır hayır, korkuyor anneciğim.
Anne bir kere.
Benim kızım korktu ondan. Ah. Rüya. Neymiş annem o? Korkuyor kızım ondan.
Arkadaşlar şunun sesinden geliyor. Bakın. Bu. Bunun üstüne bindiğinizde böyle ses çıkarıyor.
Aa! Ama kıracaksın sen onu Öykü. Öyle çıkmaz, çıkılmaz onu anneciğim. Kıracaksın bebeğim. Onu kaldır sen kenara anne.
Anne çok
Kaldır kızım kenara onu. Aldığın yere geri koy. Rüya ondan korkuyor değil mi anne? Rüya şu an o koltuktan çok korkuyor ses çıktığı için.
Anne var ya.
Bebeği korkutmayalım.
Büyüsün böyle buraya gelecek, tuvaletini yapacak böyle.
Evet. Evet.
Şu an hala beze yapıyor.
Tuvalet eğitimi görecek benim kızım. Beze bay bay yapacağız değil mi anneciğim?
Anne şu an beze yapıyor hala tuvaletini.
At annem havaya, at annem havaya. 1, 2, 3. Hoppa at kızım, at yukarı. Aferin benim kızıma ya. Öykü sen de at balonunu. Hii, kavga çıktı. Eyvah, eyvah yine kavga çıktı. Evet Öyküşüm, sevgililer günü nedir? Anlat bakalım.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Anne çek beni.
Öyküşüm.
Anne çek.
Çekiyorum. Sevgililer günü nedir? Anlatın bakalım kızlar.
Anne bak, balon elinden düşmüyor hiç.
Sevgililer günü nedir? Anlatın bakalım Rüyoş'um. At kızım. At. Attık. Birbirlerini sevenlerin günü değil mi anneciğim?
Anne, anne, anne.
At annem.
Anne bir bana baksana.
At annem.
Anne balon yere düşmeden ben onu alıyorum bak.
Öykü sen bir de bize resim yapmıştın. O nerede? Orada değil. Mutfağa gitti herhalde o anne.
Sen bir tane yazı yazdın ya.
Bir tane. Evet at aşkım.
Anne sen bir tane yazı yazdın ya.
At. Hı hı. Ah kapı çaldı. Kapıya bakın.
Ben bakıp gelirim.
Kapı kim geldi? Rüyoş'um kim geldi? At kızım yukarı. At annem havaya. Aferin benim kızıma. Bir daha at annem havaya. At kızım havaya.
Ah.
At annem havaya balonunu.
Ay.
Aa, kim geldi? Kim geldi annem?
Ay babam geldi.
Kim gelmiş annem?
Babam.
Aa, baba gelmiş. At kızım havaya. At annem balonunu.
Arkadaşlar ben bunu geceleri şöyle spor yapıyorum.
Hop yap. Öykü o pilates topu biliyor musun? Senin oyun topun değil. Sen onda zıp zıp yapıyorsun sadece. Bak kalk diyor sana. Kalk diyor annem. Kaldır. Öykü kaldır kafanı. Rüya. Ablayı kaldır kızım. <laughs> Rüya ablayı kaldır annem. Rüya kalk da annem.
Ya.
Rüya kafasını kaldır kızım ablanın. Bak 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 tiplere bak. <laughs> Ne yapıyor aşkım?
Hoşuma gidiyor. Oh.
Öykü üstüm leş gibi olmuş Öykü. Kalk kızım yerden. Öykü bak o da yere yattı. Kalk anne.
Kalkmayacağım, kalkmayacağım. Bu benim uyusun.
Öykü uyuyacak orada kalk. Uykusu geldi onun kalk. Rüya ne yaptı annem abla sana?
Rüya.
Rüya ablaya ne yap biliyor musun? Cici, cici. Yap ablaya hadi.
Anne ıh deme.
Cici, cici.
Cici.
<laughs>
Rüya cici cici.
Aferin, bir daha yap. Rüya bir daha yap. Bir daha yap ablaya.
Cici.
Cici, cici. Evet, o çubuk kraker yemeye gidiyor şu anda.
Hadi Rüya cici cici.
Nasılsın Öykü? <laughs> Nasılsın Öykü? <laughs> Aa, dişlerini fare yemiş bunun. Aa, Öykü. <laughs> Öykü. Öykü'ye bakayım. Aa, Öykü'nün gözlerinin rengi değişmiş. Öykü bakayım ağzına. Aa. <laughs> Öykü ben şu an dişçi oldum bakayım.
Hayır bakma, izin vermiyorum.
Rüya hadi arkadaşlarına veda et anneciğim. Rüya bay bay yap.
Hayır.
Bay bay yap. Rüya hadi bay bay yap aşkım.
Arkadaşlar uykumdan yeni kalkmış gibi durmuyorum.
Hadi veda edelim.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bay bay. Görüşürüz. Öpücük. Aşkım benim aşkım.
Anne. Ay.
Annem. Kırmızı balonlarımız nerede? Biri orada, biri orada. <laughs>